Terör ve suça karşı sevgi ve barış eğitimi. Harun Yahya eserleri. Adnan Oktar, farklı konu ve kategorilerde 73 dile çevrili, 300'ün üzerinde eseri olan ve 47 ülkede 217 gazete ve dergide makaleleri yayınlanan bir yazardır. Dünya çapında ünlü eserlerden oluşan 300 kitaplık bir külliyat. Bir yazarın kişiliğinin ve dünya görüşünün aynası kitaplarıdır. Suç ve terör örgütleri, terörü, şiddeti, rejimi yıkmayı, anayasal düzeni bozmayı, illegal faaliyetleri, devlete düşmanlığı, hükümeti illegal yollardan devirmeyi savunur. Sayın Adnan Oktar'ın ise en büyük hedeflerinden biri bu tür örgütleri dünya çapında etkisiz hale getirmek olmuştur. Büyük bir kararlılıkla toplumsal barış ve güven ortamına karşı duran bu karanlık organizasyonları deşifre etmiş, eserleriyle kitleleri bilinçlendirerek teröre karşı en etkili bilimsel ve ideolojik mücadeleyi vermiştir. Bu ulvi mücadelesinde hiçbir maddi menfaat beklememiş, eserlerinin dünyaya yayılması için telif hakkından bile vazgeçmiştir. Terör, şiddet ve suçun arkasındaki organize yapıları deşifre ettiği Terör Sevgiyle Yok Edilir, Deccal'in Ayini Terör, İslam Terörü Lanetler adlı eserleri. Başta Güneydoğu olmak üzere tüm Türkiye'ye ve PKK'nın Avrupa'da yapılandığı tüm merkezlere ücretsiz dağıtılan PKK Kalleşliği ve PKK Zulmü, Amerika'nın Göremediği PKK, Komünist Terörist Dinsiz Örgüt PKK ve Komünizm Pusuda adlı eserleri. Milli şuur bilincini aşılayan Çözüm Kur'an Ahlakı, Türkiye için Milli Strateji, Türkiye'nin Geleceğinde Osmanlı Vizyonu, Global Masonluk, Komünist Çin'in Zulüm Politikası ve Doğu Türkistan adlı eserleri. Bu eserler açık ve net bir şekilde terör örgütlerinin dayandığı sapkın felsefeleri önlemeye yöneliktir. Toplumdaki ahlaki çöküntüyü, suç fiil ve eğilimlerini ortadan kaldırmayı hedefler. Eli kanlı örgütlerin ölüm listelerine girme pahasına, korkmadan cesurca onları karşısına alan, yaşamı boyunca her türlü suça ve ahlaksızlığa karşı en büyük ilmi mücadeleyi vermiş bir insanın bu eserleri yazma amacının suç işlemek olduğunu iddia etmek ise akla ve mantığa tamamen aykırıdır.